Star TV'de ekranlara gelen Ada Masalı dizisinde Ayça Ayşin Turan ile başrolleri paylaşan Alp Navruz, başarılı oyunculuğu ile dikkat çekiyor. Daha önce Fazilet Hanım ve Kızları, Elimi Bırakma ve Zümrüdü Anka dizilerinde oynayan Alp Navruz, dünyaca ünlü bir şirketten teklif aldı. Bu durum Ada Masalı dizisini derinden etkileyebilir. Ada Masalı dizisi sosyal medyada büyük ilgi görüyor fakat genel reytingler için aynı şeyi söylemek pek mümkün değil. Yani dizi kış sezonunda onay alamayabilir. Gelelim asıl konumuza. Alp Navruz, Amerikan yapım şirketlerinden Miramax ve Viacom, yeni projesi The Turkish Detective için teklif aldı. Dizi Türkiye'de çekilecek. Alp Navruz'un söz konusu teklife ne cevap vereceği merak ediliyor. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl gelişmeler yaşanacak.